Heh, Can.
S K S A K.
Ben bir abur cubur alıyorum. Bir dakika.
Bora.
Geldim Can.
Hop.
T M M. Hmm.
S.
Asma bu benim kuzenim.
Hı?
S A S A ses
Kuzenim bu.
Ok ok.
kontrolü. Ha. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Gelmiyor.
Sana gelmiyor. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Hiç yayına birisi gelmedi.
Yine mi yayın açtın?
Evet.
Ama bu yayını tekrar izlenebilir yap, tamam mı? Çünkü kaçıranlar falan oluyor.
Neden? Ne?
Kaçıranlar oluyor. Çünkü.
Aleykümselam Purple. Abone olup like atarsan sevinirim. Aga birisinden çok kötü yankı ediyor.
Az önce canlı yayın açtım mı ondan yankı yaptı.
Tamam kanka. Nickini sana yazayım istersen.
Aynen bizim aramızda
Sonra, sonra beraber oynarız. Yani şimdi aslında beraber oynayabiliriz. Lan bu ne lan? I Q bu ne?
Sizin, sizin şey izleyebilir miyim? Nasıl izleyeceğim?
Evet tamam.
Ne izlemek istiyorsun?
Maçı.
Ay yanlış yazıyorum.
Nasıl izle Nasıl izleniyor?
Tamam kanka, nickim bu.
Tamam kanka, nickim bu.
Ek eklersen kabul ederim.
Eklersen kabul ederim. Lan, diğer... Lan terliğimin diğeri nerede? Ha, tamam burada.
Purple, bu arada senin adın ne?
Purple, bu arada senin adın ne?
Merak ettim.
Efendim.
Efendim?
Bekle, ekliyorum.
Bekle.
İyiyim baba.
Tamam kanka.
Tamam kanka.
Error mu veriyor lan?
Erol
O ne oğlum, birisi davul mu çalıyor, bir şey çalıyor.
O ne oğlum, bizi davul.
Hayır, lav geliyor.
Hayır, lav geliyor.
Allah belanı.
Allah belanı.
Seven
I am alive.
Çıktım mi, çıktım mi, çıkı çıktım on.
Hayır. Skybase
Öyle
Kaybez yapmalıyız.
yapmalıyız.
şaka lan şaka gül diye.
Şaka şaka diyor. Diyorsun yani.
Şaka lan şaka gül diye.
King bro.
Ne var?
Aga Skybase.
Bana ne?
Yapmayacağım.
Bir dur. Bir dur. Anasının nikahı gibi yerde kaldım. Anasını. Lan çıkıyor. Ha,
Fortnite tayfası.
Kaç kaç. Kanka Fortnite tayfası alırsam baya güzel.
Kanka Fortnite sayfası alırsam bayağı güzel. Sen aldın mı?
Ben bir kere aldım ve dünyanın en güzel şeyi
Fortnite
En güzel şey olabilir.
olabilir.
Yok almadım ben. Çok paralı.
Eğer alırsan çok güzel şeylerin olur.
Çok güzel şeylerin olur.
Bu oyunda pro gözükürsün.
Bu oyunda pro gözüküyor. Sen um, buna box'larla şey içerik mağazasından alıyorsun herhalde.
Aynen kanka.
Aynen kanka. Nerede box?
Sesin çok yankı yapıyor. Tamam kanka, dur bir saniye.
Tamam kanka. sekiz yüz.
Bas konuşalım.
Bas konuşalım.
Can yanıma geldi kanka.
Şimdi yankı ediyor mu?
Ne yapıyorsun Can? Can.
Hop snipe deniyorlar.
Teros var ne alaka?
Gel boksa, boksa gel, boksuma gel.
Nereden sıktı o yavşak? Pardon gördüm.
Çok fazla küfür etmeyin lütfen.
Ok dur ben şu adamı indireyim. Sonra küfür etmeyeyim.
Çıkın.
Onu sikeyim.
He benden yok mu? Aga birisinden yankı ediyormuş.
Hile var lan. Kapı etrafı kapa kapa kapa.
Aga dur, birisinden çok yankı ediyor, onu susturayım ben.
Canıma bak. Can otuz canım var.
Bu, bu, Bora kanka seni susturdum, senden yankı ediyor. Kanka şunu al.
Can sende can şey var mı? Can can.
İşte bu da can değil mi oğlum?
Can yanıma gelsene bak bende ne var Can.
Ne?
Can gel şuna.
Aga neden bastın? Aga ya. Şimdi yankı var mı Fatih?
Ya sen bu sosisite taktın da bütün sistemi var ya. Ay yemin et. Yemin et. Yemin et.
Ben de sana daha tattım. Yine atayım.
Oo bütün millet bizim gruba katılıyor. Bu ne ya?
Şu kapıyı kapatın tamam mı artık? Yeter artık. Al. Hadi.
Hadi siktir.
Veysel Özgün, sen Ferhat'sın değil mi?
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aga gruptan atma.
Atıldı neyine geliyor?
Takipçi takipçi.
Os be adam var.
Aga yanlışlıkla attı da kusura bak. Direkt Skybase yap.
Evet arkadaşlar bugün sizinle
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
birlikte sniperlik geliyoruz.
Tamam. Bu ara ben çok kötü oynuyorum ya. Klavye mouse geçtim. Kontrolden hızlı gittim. Sağ olsun kardeşim.
Sıkıntı yok kanka.
Ya klavye sorun değil. Ben klavye buldum kendime hemen. Ben hemen zaten bizim burada telefoncu var da. Sol soldan iki yıldır oynuyorum. Ve şimdi üç yıldır klavyeden oynuyorum. Oy oynanmıyor yani. Alışamıyorum.
Yani.
Klavyeyi valla ben daha yeni aldım.
Klavyenin arkasında yerler var. A- açıyorum onları, klavye az da olsa biraz yükseliyor, yükseliyor. O yüzden elim rahat ediyor. Ama çok da fazla oynandığı söylenemez. Yani ben kendim oynayamıyorum.
Can dur.
Efendim mahsur kaldım. Oğlum hiç kimseyi gruptan atma. Ya oğlum.
Can şunları şey yapma. Tamam mı? Davet etme, gelmesinler.
Oğlum takipçi takipçi.
Tamam mı Can? Şunları davet etme.
Oğlum takipçi diyorum.
Can. Ya Can gruba mı geçtin? Yok. Yok ya. Bana güzel geliyor.
Oğlum ya.
Çıkımı çıkımı çıkı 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 Can.
Kuzenim de vardı aralarında.
Can.
Efendim.
Can. Can beni duyuyorsan dans et dur.
Sesim geliyor mu?
Şey e, şeyden çık be. Evet. Ben. Biz Can'la geliyor.
Sesim geliyor mu?
Biz Can'la ikimiz oynamak istiyoruz.
Oğlum ya yayın ne anlamı kalır ki o zaman?
Ya üçlü açma. İki çiftli açalım.
Kuzenim bu kuzenim.
Yapma.
Ya ben kreatif oynayacağım.
O zaman üçlü açalım.
Takipçilerle.
Can maçtan çık. Can maçtan çık.
Takipçilerle üçler.
Üçlü açtım Can.
Kreatif kreatif.
Yok üçlü.
Tamam o zaman ben gruptan ayrılıp da kreatif açıyorum.
He?
Gruptan ayrılıp da kreatif açıyorum ben.
Tropik fırtına da açan mı?
Ne?
Tropik fırtına.
Aga kreatif aç kreatif.
Tropik fırtına mı? Neyse hadi hazır verin.
O zaman herkesi
Dur ben Can'a grup liderlerini salayım.
I'm so bored of this world, it looks the same as yesterday. I'm trying to break out, go far away. And I'm so bored of my room, it smells the same every day.
Kanka senin neden kostümün yok?
yeni başladı. Bugün başladı daha doğrusu.
Benim de de var. Bende de. Senin dondurma büyük, bizim başka bir şey.
Kreatif oynayalım. Ben yeni başlayan arkadaş arkadaşımdan oynayayım. Tamam mı Can?
Hı hı. V S mi yani?
Aynen iki v bir.
Ben çok noob'um ama.
Yani gömerim işte seni de. Kılıç, kılıç. Ben oyunum açılmadı ki daha.
Bra moment. Öyle bir andır ki.
Yalnız biz bilgisayardan oynamıyoruz ki P C'den de oynuyoruz.
Bra moment. Öyle bir andır ki.
Öyle bir andır ki. İşte sıçtım demektir. A few that hala açılmadı. Hala çıktı oyun. Tık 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 tık. Yazık ka. Ya davet etme şunları ya. Davet etme, davet etme.
Oğlum gelsin işte çocuk ya.
At can. At.
Oğlum oynasın çocuk ya, yazık.
Ya can at, can at, can at, can at, can.
Yani
Neden atmamı istiyorsun? Büyük diye mi?
Ee, yaşlar kaçtı beyler?
Ben on.
Benim on beş yalnız.
Ben on.
İkimiz olmuş herhalde.
Hayır yani bir şey olmaz mı? Ben duyuyorum.
Peki Fearful, sen küfür ediyor musun?
Bana fark etmez kanka.
Küfür etmesen.
İsteyen ise ben, ben istemediğim yerde durmam. Kaç
Ya options bozuldu ya.
sıkıntı öyle ya.
Atma ya.
Oğlum oyundan ya da gruptan da ayrılamıyorum. Bu ne? Al merkeze nasıl döneceğim? Mal gibi. Aga artık bu oyunda oynayacağız.
Mete şey Can, ben çıkıyorum, çok yankı var. Black Rabbit'e giriyorsan gir ya. Çok şey olsun.
Oğlum.
Biraz.
Ben ben yayını kapatıp yine açacağım. Gruba da geleceğim, bir saniye, bug oldu.